Kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle tekrar karşınızdayız. Azerbaycan acı haberi duyurdu. Değerli izleyenler, Azerbaycan, Ermenistan'ın işgali altındaki Dağlık Karabağ'daki topraklarını kurtarmak için başlattığı operasyonda 2823 olan şehit sayısının 2841'e yükseldiğini açıkladı. Ermenistan'ın 27 Eylül'de Azerbaycan topraklarına yönelik saldırıların ardından Azerbaycan, Ermenistan güçleri tarafından işgal edilen toprakları kurtarmak için karşı operasyon başlatmıştı. Azerbaycan ve Ermenistan arasındaki savaş 10 Kasım'da Rusya, Ermenistan ve Azerbaycan arasında imzalanan üçlü anlaşmayla Azerbaycan'ın zaferiyle son bulmuştu. Azerbaycan Savunma Bakanlığı, Vatan Muharebesi'nde şehit olan askerlerle ilgili açıklamada bulundu. Savunma Bakanlığı 2823 olan defnedilen şehit sayısının 2841'e yükseldiğini aktardı. Bakanlık kayıp olan 64 askerin de bulunması için faaliyetlerin devam ettiğini belirtti. Rusya'nın başkenti Moskova'da Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin ve Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan arasında üçlü zirve yaparak Karabağ'ın kalkınmasına ilişkin ortak bildiri imzaladı.